Ancak e, vatandaşlarımız hukuki e, bilgi noktasında maalesef e, zayıflar. Dolayısıyla bu süreçleri nasıl e, yönetecekleri, idare edecekleri noktasında özellikle e, İstanbul Barosu e, ve Türkiye Barolar Birliği başta olmak üzere barolarımız e, bölgede hizmet veriyorlar. Hem bu duyuru, suç duyurularının yapılması hem de vatandaşı bilgilendirmek anlamında.
Hı hı.
Bununla beraber özel vekalet ilişkileriyle de süreçlerini başlatan depremzedelerimiz var. Burada bizim şu aşamada yapmamız gereken en önemli şey enkazlar kaldırılmadan delil tespitini sağlamak.
Hı hı.
Bu anlamda biliyorsunuz yüzlerce savcımız görevlendirildi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığından da Sayın Başsavcı Vekilimiz Önder Yaman bölgede görevli. Kendisiyle de görüştüm, bilgi de aldım. Titizlikle bütün enkazlardan örnek almaya çalışıyorlar bilirkişiler marifetiyle.
Hı hı.
Ancak e, burada biliyorsunuz binlerce yıkım söz konusu ve e, sadece bir şehirde de değil. O yüzden e, işte her ne kadar savcılarımız görevde ve bütün enkazlarla ilgileniyor olsa da işte ateşin düştüğü yer olan vatandaşlarımızın e, özellikle kendi enkazlarıyla ilgili süreci e, başlatmaları ve haberdar etmelerini çok önemli buluyorum enkazlar kaldırılmadan. Bu anlamda yapacakları şey aslında son derece basit. Hemen e, başka şehirde de olabilir, yakınları tarafından da yapılabilir. Bir Cumhuriyet Başsavcılığına gidilerek enkazın adresi e, yazılarak bu adresten e, bilirkişiler marifetiyle örneklerin alınması ve ilgililer hakkında gerekli işlemlerin yapılması talepli bir dilekçe vermelerini öncelikle öneriyorum.
Hı hı.
Burada dediğiniz gibi şimdi e, biliyorsunuz bir müteahhit e, yakalaması şovu başladı. Sanki tek sorumlu müteahhitmiş gibi.
Şu ana kadar elli dört şüpheli tutuklanmış. Onun bilgisini Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ biraz önce paylaştı. Evet.
Evet, ama sadece <clears throat> müteahhit değil sorumlusu. Yani biz e, cadı avı gibi şu an müteahhit avlıyoruz ama e, çok önemli sorumlular var müteahhitlerle beraber. İşte bu yapı denetimlerinden sorumlu kişiler, bu ruhsatlara imza verenler, belediyedeki görevliler, sadece müteahhit değil.
Hı hı.
Her bir bina için onlarca sorumlu var. Dolayısıyla e, bizim burada gözlerimizi e, çevireceğimiz yer sadece müteahhitler olmamalı. Bu bir e, cadı avına, işte toplumu, kamuoyunu rahatlatmak adına yapılan gözaltılar ve tutuklamalarla sınırlı kalmamalı. Bütün sorumlular hakkında etkin soruşturmalar yürütülmeli. Deprem Suçları Bürosu kuruldu Cumhuriyet Savcılığınca bölgede. Bununla ilgili gerekirse özel yetkili mahkemeler kurulmalı. Çünkü doksan dokuz depreminde hatırlarsanız yine birçok müteahhit gözaltına alındı ve tutuklandı ama daha sonradan yargılamalar zaman aşımına uğradı ve diğer sorumlular bir ceza almadı.
Hı hı.
İşte doksan dokuzu tekerrürü olmasın hukuki anlamda da bu süreçler. O yüzden yakın takip edelim. Sizler basın olarak, bizler hukukçular olarak peşinde olacağız.
Hı hı.